Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hadi kızım gel. Hoppa. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni ve şeref verdiniz bugünkü yeni videomuza. Yaman Bey de orada. Yaman çok güzel gözüküyor böyle yerlerde ya. İşte arkadaşlar Yaman'ın bu rengi fare deliklerine çarpıyor altında. Tarlanın ortası her yer delik. Ayağıma da şimdi diken batıyor. Aslan çocuğum Yaman'ıma benim. Hatun kız yanımdan hiç ayrılmıyor. O da böyle bir şey. Beni çok seviyor Hatun. Hatuşum gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ondan sonra tekrardan geri bekliyor beni. Gel kızım. Hatun. Gel. Bunlar ne böyle ya? Her yer fare. Her yer. Arkadaşlar çok yoruldum ya, ayaklarım çok pis ağrımaya başladı. Bayağıdır şey yapmıyorum böyle. Yürüyüş yapmıyorum. İşte sürekli gelmeyince vücut hantallaşıyor. Yaman da geliyor. Hatun arkadaşlar gerçekten çok güzel bir hayvan. Damızlık konusunda Türkiye'deki sayılı damızlık dişilerden bir tanesi. Verdiği enik de kendisini kanıtlamış oldu. Hatun kızım inşallah nasipse Yaman'a eş olacak. Buradan bu videoyu hatta onun için çekim dedim. Normalde yürüyüş videosu yapacaktım.
Yaman arkadaşlar, Hatun nasipse Yaman'a eş olacak ama tabii ki bizim Yaman'a değil. Yani benim ilk göz ağrım yani Yaman, büyük Yaman, çiftlikteki Yaman. Yani onun su kabı, ismi, kulaklarının kesimi bile aynı bu Yaman'la. Onun sayesinde zaten o ismi hak etti. Aynı su kaplarına kadar aynı şey yapmıştım ben. Nasipse inşallah Hatun arkadaşlar Yaman'la çiftleştireceğiz. Hatun'un tam yanlış değilsem kızanı geliyor. Hafif bir kan gibi bir şey var ama bilmiyorum. Zaten belli eder bir haftaya kadar. Baktı Yaman'la şey yapıyorlar. Yaman'ın yanına gidip kuyruğunu döner çiftleşmeye çalışıyorsa o zaman nasipse şeye götüreceğiz. Çiftliğe götüreceğiz. Büyük Yaman'la Hatun'u eşleyeceğiz. Hatun kızımı. Güzel güzel Allah kısmet ederse yavrularını besleyeceğiz. Hadi gelin gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi Yaman. Hadi oğlum. Yaman. Hatun böyle akıllı. Köpek görünce biraz deli oluyor. Ama Hatun kızım akıllı. Ama ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani ben bayağıdır çiftliğe gitmiyorum. Emin abi sürekli orada. O bakıyor şu anlık. Ya ben bayağıdır gitmiyorum. Bir türlü de gidemedim çünkü işi bırakıp gidemiyorum. Ama biz hala Emin abiyle köpek işine, hani YouTube işine devam ediyorum tabii ki. Kimse bizi küstü falan yani kesinlikle o tür şeyler aklından düşünmesin. Sadece artık işlerden güçlerden dolayı hayvanların yanına gidemiyorum. Nasipse Hatun Yaman'a eş olacak. Ama tabii ki bizim ala Yaman'a değil. Çiftlikteki vahşi yırtıcı o Yaman'la eşleyeceğim. Arkadaşlar Hatun'u dinozorla çiftleştirmiştik. Hatırlıyorsanız bir önceki videolarımızda var. Emin abinin YouTube kanalına abone olursanız o kanalda Hatun'la Yaman'ın, pardon Hatun'la Dinozor'un eşleşme videosu var. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, ben bayağıdır göstermiyorum. Hatun'un şu anda Dinozor'un oğlu var. Hatun'a Dinozor'un oğlu var. Boyu bu Yaman'dan da diğer çiftlikteki Yaman'dan da yüksek. Onu da çiftlikte bakıyoruz. Adı da Dino. Dinozor'un oğlu Dino.
Yani dinozor gerçekten damızlık bir köpek. Hatun'a damızlık. Ama arkadaşlar ben tabii ki Yaman'ın damızlığının üzerine bu Türkiye'de damızlık bir köpek daha tanımam, bilmiyorum. Çünkü onu çok sevdiğimden dolayı kaynaklanıyor. Tabii ki kimsenin emeğine hakaret etmiyorum ama ben Yaman hayranıyım arkadaşlar. Yani beni takip eden insanlar da zaten Yamancı. Aile boyu biz Yamancıyız. Artık biz bayağı büyük bir 29 bin kişilik bir aile olduk. Aile boyu iyicene Yamancıyız. Nasipse arkadaşlar Hatun'u İstanbullu Siso'nun oğlu Yaman'la eşleyeceğiz. Tabi önümüzdeki süreçlerde bizim Yaman'la da belki düşünürsek düşünürüz. Ama şu anlık yani demeyin bana yorumlarda Yaman'la neden eşleştirmiyorsun diye. Ben Yaman'ı bekledim 4 sene. Ama benim asıl istediğim yavru yani Lady'yi, Yaman'ın annesi Lady'yi çiftliğimizdeki Yaman'la çiftleştirmeye denedik. Bir saat uğraştırdık. Yaman o zaman enikli daha çiftleşemedi. Sonra Tatar'la eşleştirdik. Bize bu Yaman'ı verdi. Tatar ve Lady. Ama benim asıl Lady'nin eşleşmesini istediğim köpek çiftliğimizdeki İstanbullu Siso'nun oğlu Yaman. Ama bizim Yaman da bilmiyorum. Önümüzdeki süreçlerde belki düşünebiliriz bir iki sene sonra. Ama ben şu anda Hatun'u İstanbullu Siso'nun oğlu Yaman'la eşleyeceğim. Kızanı da yakın. Eli kulağında kızanın da. Nasipse Allah bize nasip edecek. Nasipte de yoksa zaten böyle şeyler nasip arkadaşlar. Ben bu Yaman'ı 4 sene bekledim. İstediğim köpek de annesini eşleyemedim ama olsun yine de çok güzel bir yavru verdi Tatar Veley'de. Ama Yaman olsaydı bu köpek daha değişik olurdu. Çılgın, vahşi bir köpek olurdu. Çünkü Yaman'ın verdiği yavru Yaman gibi çılgın ve deli oluyor arkadaşlar. Ha ben Yaman'dan memnunum ama olsun yine de. Ben bir tane ölmeden hayattayken o Yaman'ın yavrusunu büyüteceğim arkadaşlar. Kafaya koydum yani. Zaten YouTube'da eğer ki kanalım ne zaman para kazanmaya aktif olduğunda ben açık ve net söylüyorum yani. Kesinlikle laf kıvırma etme yapmıyorum. Benim kanalım ne zaman para kazanmaya başladığında ben köpeklerime kafes sistemine geçirmek istiyorum. Tabii siz videolarımı izleyerek de kanalıma abone olarak da desteklerinizle o kafesleri yapacağım.
Kafes yapılmazsa köpek sayısı da arkadaşlar az olacak. Çünkü o çiftlikte biz hayvanları hayvan işi yaptığımız için köpek bakılacak çok bir yer yok. Bağlayıp da bakılacak çok bir yer yok. Sadece Hatun ve Yaman var şu anlık. Yaman'ın eniklerini, Hatun'un ve Yaman'ın eniklerini de 3-4 aylık olana kadar burada revir var arkadaşlar. Bizim de yoğun bakım ünitesi dediğimiz bir revir var. Hasta olan hayvanları orada tedavi ediyoruz. O da böyle küçük enikler gibi bir kafes gibi küçücük bir şey. Yani bayağı bölme bölme var ama bir tanesine koyacağız. Enikler 3-4 aylık olana kadar, oradan çıkmaya başlayana kadar enikler orada duracak. Ondan sonraki süreçte ben kafes sistemine geçireceğim köpeklere. Zaten öyle kesinlikle fazla köpek beslemek istemiyorum. Standart YouTube'da izlenecek kalem gibi 90 artı 90 besleyeceğim arkadaşlar köpekler bunlar. Yani o da bunun yavrusu olur. Hatun'un yavrusu olur. Dışarıdan kesinlikle başka köpeğin soyunu ben beslemem. Emin abinin oradaki Yaman'la Hatun'u eşleyeceğim. Ama Hatun ve Yaman çok güzel saracaklar. Hatun kızım. Arkadaşlar Yaman'ı gösteriyorum ama bu Yaman değil yani. Tekrardan üstüne üstüne basarak da belirteyim. İstanbul'u Sison'un oğlu Yaman. Yani Tatar'ın oğlu Yaman değil. Önümüzdeki süreçlerde düşünürsek düşünürüz. Çünkü Yaman'dan sonra yavrular doğunca Hatun bir daha kızan olduğunda boş geçirmeyi düşünüyorum. Ya tabi o zaman kafama yatan köpek olursa belki bir ümit şey yaparım ama şu anlık düşünmüyorum. Yaman'la arkadaşlar Hatun'u ben eşleyeceğim. Bakalım ne güzel yavrular verecek. Çünkü dinozorla arkadaşlar o topal dediğiniz hayvanla Hatun çıktığında, yani çiftleştiklerinde akıl almaz bir yavru oldu. Ben kanalımda daha hiç göstermedim o yavruyu. Onu da inşallah en kısa sürede göstereceğim. Onu da çiftlikte bakıyoruz. Yani Yaman'ı gidelim diyelim ki bir de şuradaki bir sokak köpeğiyle, dişi bir sokak köpeğiyle çiftleşsin. Kendi gibi büyük bir yavru veriyor. Yani ben sokaktaki hayvanı küçümseme açısından demiyorum. Çünkü köpek besleyen insanlar damızlık köpek de Köpeklerden yavru alırlar. Şimdi Yaman damızlık bir köpek. Yaman'ı gidelim. Yaman arkadaşlar, çobancılık yapan abilerimizin getirdiği dişi köpeklere çektik. Soyu sopu bilinmeden köpeklere çektik. Onlarda bile güzel yavrular verdiler. Ama Şampiyon Karo'nun torunu Hatun'la Yaman'a çiftleştirdiğimizde, demek istedim yani soylu ırkla çiftleştirdiğimizde yengeni birbirine ters geliyor zaman daha çılgın yavrular veriyorlar. Nasipse arkadaşlar Yaman'la ben Hatun'u eşleyeceğim. Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Umarım güzel bir video olmuştur. Hatun kızım bundan sonra burada benimle beraber. İnşallah ölene kadar da besleyeceğim. Ta ki yani kanalımın bir an önce büyümesini, daha çok büyümesini ve para kazanmasının açık olması lazım. OKP sistemine çünkü geçmeyi ben düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Umarım güzel bir video olmuştur. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videoda.